Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bodrum'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Çimçim Restorant'ın konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibimiz Enis Bey bulunmakta.
Merhaba.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, çok mersi. Şimdi Enis Bey, ben sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Enis Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verirsiniz efendim?
Ben Bodrum doğumlu, Bodrum'da büyüyen, Bodrum'un çocuklarından biriyim. 99 yılında bir yurt dışı maceramız oldu. Amerika'da yıllarca bu sektörde çalıştım. En sonunda kendi memleketimize dönüp burada halkımıza, sevenlerimize bu işi yaşatmaya çalışıyoruz.
Aslında 1999 yılından beri bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz. Ancak 2014 yılı itibariyle kendi bölgemizde yaşadığımız yere Bodrum'a döndünüz ve Bodrum'da da bu sektörde hizmet vermeye başladınız.
Evet. Evet.
Çimçim Restaurant 2014 yılında kuruldu.
Doğru.
Şimdi 2014 yılının başı itibariyle bu sektörde hizmet vermeye başladınız. Gelen değerli konuklar özellikle hangi ürünlerle, hangi ziyafetlerle burada ağırlarsınız? Ne gibi hizmetler sunuyoruz efendim?
Yöresel yemeklerimiz var bizim. Girit mutfağından güzel mezelerimiz var. Balıklarımız, mezelerimiz.
Ağırlığı balık ürünleri, deniz ürünleri özellikle bunlarla hizmet vermektesiniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Deniz ürünleri.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyoruz efendim?
Aşağı yukarı 200 metrekarelik bir alanımız var burada.
200 metrekarelik bu alanda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitesine sahibiz?
80 ile 100 kişiyi rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
100 kişi çok ciddi bir sayı. 100 kişiye aynı anda hizmet vermek için uzman bir de kadro gerekli.
Tabii ki.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Kadrolarımız bizim 7-8 kişi kadrolu elemanlarımız var. Tabii takviye de arada sırada yapabiliyoruz böyle kalabalık durumuna göre, sezonun yoğunluğuna göre.
Şimdi efendim Çimçim Restaurant diğer restoranlara göre biraz farklı. Zannediyorum siz yılın 12 ayı burada hizmet vermek adına açıldınız.
Evet. Özellikle açtım. Böyle turistik mekanlarda genelde 3 aylık 4 aylık bir sezonluk yapılıyordu.
Sezonluk çalışmalar yapılır.
Ben istedim ki böyle bir ambiyansı olan Bodrum'a katkımız olsun, hiç olmazsa yaz kış olan ve hizmet verebileceğimiz, istediği aylarda gelebilen bütün halkımıza açık olan bir mekan yapmak istedik.
Yaz kış hizmet verebilecek bir mekan. Şimdi size gelen değerli konuklar özellikle nerelerden gelmekte efendim?
Zaten Bodrum Türkiye'nin incisi bir mekan. Yeriyle, ortamıyla, güzelliğiyle genelde Türkiye'nin her yerinden insanlarımız var.
İnsanlar gelmekle birlikte ama büyük çoğunluğu İstanbul, Ankara, İzmir diyebiliriz ama Türkiye'nin geneline hitap eden.
Evet, tabii ki. Ankara tabii. Ve Bodrum'a yerleşmiş, Bodrum'a gönül veren insanlarımız daha çok katkıda sağ olsunlar, gelmektelerdir. Yerimizde bekliyoruz.
Yerlisi daha fazla gelmekte.
Aynen öyle.
Bunun yanı sıra da dünyanın birçok ülkesinden aslında Bodrum'u ziyarete gelen yabancı insanlar da misafirlerimizi de siz burada ağırlamaktasınız.
Muhakkak, tabii ki. Özellikle Amerikalı konuklarım bile oldu yani şu yeni açılmamıza rağmen bayağı bir Amerikalı konuklarımız oldu.
Misafirleri ağırladınız burada.
Misafirlerimizi ağırladık.
Efendim size gelen değerli konuklar özellikle hangi ürünleriniz üzerinde yoğunlaşırlar, hangi ürünleriniz daha fazla rağbet görmekte?
Şimdi genelde biz bu yöresel dediğimiz Girit mutfağı Genellikle ot çeşitlerimiz bizim meşhurdur. Deniz ürünlerimiz meşhurdur. Genelde bunlar üzerinde ağırlık verdik. Lezzetimizi bozmadan, devamlılığımızı tutturarak güzel bir sunumla gelen konuklarımızı ağırlamaya çalışıyoruz.
Şimdi efendim çok kısa zaman olmasına rağmen açtığınız günden bu yana Bodrum'da gerçekten bu sektörde isim yapan, herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmeci halindesiniz.
Evet. Sağ olsunlar.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren birçok firma da bulunmakta ya da hizmet verdiğini iddia eden firmalar da bulunmakta. Değerli müşterilerin özellikle sizi tercih etme sebebi sizce nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
Birinci tabii ki lezzet, ambiyans ve temizlik bu işin en büyük olaylarından bir tanesi. Güler yüz, bunun yanında dostane yaklaşımlar çok güzeldir. Ambiyans özellikle dediğim gibi, yani biz Bodrum'da 12 ay açmamızın sebebi biraz denizden uzağız ama manzaramız Bodrum'un güzel.
Gürültüden, stresten uzak, harikulade bir esinti, mükemmel bir işletme.
Aynen. Çok güzel. Kale manzaramızda olan güzel bir ambiyansı yakaladık.
Şimdi burada birbirinden güzel görsellerin yanı sıra siz bir de müzik ziyafeti sunuyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Biraz da ondan söz eder misiniz efendim?
Akustik olarak yapıyoruz. Hiçbir müzik tesisatımız bulunmadan, elektronik alet kullanmadan haftanın iki günü buzikili Yunan müziğimiz de var.
Elektronik kullanmadan
Diğer haftanın iki günü böyle güzel arkadaşlarımızla keman ve gitar eşliğine var.
eşliğinde.
Diğer günde fasılımız var. Keman ve kanun.
Yani müziğin aşağı yukarı her türüne de burada yer veriyorsunuz.
Her türlü herkese hizmet ediyoruz. Evet.
Herkese de hizmet vermektesiniz.
Evet.
Dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum.
Sağ olun. İleriye yönelik şu anda olabildiğince çizgimizi bozmadan, Bodrum'da kalitemizi bozmadan yeni açtık.
Kaliteden ödün vermeden.
Bu sektörde kalmanın en büyük özelliği çizgiyi bozmamaktır. İnsanlarımızı, gelen müşterilerimizi memnun etmek.
Bunda da çok başarılı olduğunuzu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden sizlerle irtibata geçmek, sizlere misafir olmak, bu harikulade hem ambiyanstan hem de birbirinden kaliteli ve güzel ürünlerinizden istifade etmek isteyen birçok izleyicimiz olacaktır. Size ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki bizim web adresimiz çimçim13.com veya bu linke bağlı olarak çimçim-restaurant.com'dan ulaşabilirler.
Ayrıca
TripAdvisor'da bir Çimçim Restaurant olarak bir bölümümüz var. Foursquare'da var. Facebook'umuz var. Aynı zamanda Facebook adreslerimiz de var. Telefon numaramız 252 313 88 68. Ben bize ulaşabilirler.
bu adreslerden ve bu numaralardan size ulaşılması halinde gerek buraya ulaşım konusunda gerek buradaki hizmetleriniz konusunda kendilerini ağırlayıp bu konuda hizmet vermeye hazır olduğunu söyleyebiliriz.
Rezervasyonlarımızı yapabilirler. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi efendim izin verirseniz ben sizler adına sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Değerli izleyicilerimiz, Bodrum'dan sizlere seslendiğimizi söylemiştik. Sektörünün en iyisi Çimçim Restorant'tayız demiştik. Gerçekten gerek görüntüsü gerek kaliteli ürün yelpazesiyle bu sektörün en iyilerinden biri olarak sizi ağırlamak için beklenmektesiniz. Bodrum'a gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir mekan olarak biz de size tavsiye ediyoruz.
Zaten kendileriyle ve birbirinden güzel ürünleriyle tanıştığınızda aslında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim size zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bodrum'dan, sektörün en iyisi Çimçim Restaurant'tan sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.